Efendim, Türk olmak ne demektir?
Türk olmak çok zordur. Çetindir ve eziyetlidir Türk olmak. Çanakkale'de ölmektir. Ölmeden önce düşmanına su vermektir Türk olmak. Türk olmak en zayıf gününde bile dünyaya meydan okumaktır. En dertli gününde bile tevekkül göstermektir. Zor iştir Türk olmak. Türk olmak Anadolu'da her düşen yağmur damlasına hamd etmektir. Her çıkan başak için şükretmektir. Her çıkan isyan için sabretmektir. Türk olmak medeniyetler mezarlığı Anadolu'da dik durabilmektir. Türk olmak zordur. Çünkü dünya ile savaşırsın. Türk olmamak daha zordur. Çünkü Türk ile savaşırsın. Ve Türk olmak her insana nasip olmaz. Türk'ün kanı her damarda gezmediği gibi onu da taşımak çok büyük bir zorluktur. Türk olmak yüceliktir. Ne mutlu Türk'üm diyene.